Odoo'da finans ve muhasebe kullanımına başlamak için kasa banka mevcudu, müşteri ve tedarikçi borç alacak tutarları ve diğer muhasebe hesap bakiyelerinin girilmesi gereklidir. Devir kaydını muhasebe modülündeki muhasebe sekmesinde yer alan yevmiye kayıtları ekranından girebilirsiniz. Oluştur butonuna bastığımızda ekrana gelen formda referans alanına kayıt açıklamamızı, muhasebe tarihine sistemde işlemlere başlayacağımız tarihi girip yevmiye olarak devir yevmiyesini seçmeliyiz. Yevmiye kalemlerinden kasalarımızın bakiye tutarlarını, banka hesaplarımızın bakiye tutarlarını, müşterilerimizin borç bakiyelerini, tedarikçilerimizin alacak bakiyelerini ve diğer muhasebe kayıtlarını girerek kaydet, onayla ile kaydımızı tamamlayabiliriz. Devir kayıtlarımızı bu şekilde manuel olarak girebileceğimiz gibi kayıt sayımızın yüksekliğine göre kullanıcı adımızın altında yer alan veri aktarım şablonları linki vasıtasıyla ulaşabileceğimiz listeden ihtiyacımız olan şablonu indirip kayıtlarımızı bu şablonda düzenleyip içeri aktar butonunu kullanıp sisteme aktararak da oluşturabiliriz.